Gezegene.
Gezegen. Yazma onu.
Şimdi bak buraya gerek diyorum ama.
Hocam hep böyle kendi düşüncelerinizi söylüyor.
Evet.
Video çekiyorum. Ha.
Yapmayacağım.
Yapmıyorum. Yapacak.
Ya yapacak gibi de yapan gibi.
Bugün ölüm var. Sen kalbimde geliyor. Yok.
Olur mu?
Olur mu?
Olur mu?
Ayağını direkt
Atma bilmiyor.
Efendim hocam?
Atma bilmiyor. Olur mu öyle şey?
Aslında ben de
Acayip.
Yok hocam.
Atma, silme,
Hepsini bitiyor hocam. Hocam.
Ama hocam hepsinde koruması var.
Hocam iyi.
hepsinin koruması var ama sonuçta birisini
Sonuçta ben filmi mesleği bir yaptım
Bir dağıtır hocam, oradan çok öyle dağıtır. Bir elle takas yapalım.
Oo.
Bir piyon önde olacak.
Ama piyon önde olacak hocam.
Daha piyon ne? Piyon şirket at. Dur. Niye hocam?
Ben piyonlara üzülürüm.
Bak şimdi gör.
Piyon değil derken bunları piyon olarak kullanabilirdi.
Hocam piyon potansiyel bir vezir.
Vezir olarak seçebilirdim.
Değil.
O potansiyeli hiç kullanamaz.
He. Pozisyonu yerine
Karnavalı mı?
Peki bunu sürecek.
Bu burada olan
Oo, bak bu da büyüklüktür ha. Bak bunu da bir
Yok yok hocam olmaz.
Ya öyle ben sizi ucuza almak istedim ya. Yani.
Çek bunları bilem.
Hocam.
Hocam çok iyisiniz. <laughs>